Alanya'da kurulan semt pazarlarının ve pazarcı esnafının nabzını tutan Büyük Alanya T V bu hafta Salı Pazarı'ndaydı. Kapalı pazar yeri olmasından dolayı vatandaşın rahat alışveriş yapabildiği bir pazar olan Salı Pazarı'nda esnaf yine de durumundan memnun değil. Özellikle cuma pazarına oranla gözle görülür bir kalabalığın olduğu pazarda esnaf fiyatların düştüğünü söyledi. Yaşanan düşüşe rağmen alıcının hala indirim istediğini söyleyen esnaf, fiyatlar uygun ama insanlar ekonomik durumuna göre alışveriş yapıyor dedi.
Her hafta Büyük Alanya Televizyonu olarak Cuma Pazarı'nın nabzını sizler için tutuyoruz. Bu hafta da Salı Pazarı'ndayız. Cuma Pazarı ve Salı Pazarı arasındaki fiyatları kıyasladık. Cuma Pazarı geçen hafta oldukça tenhaydı. Bu hafta Salı Pazarı oldukça kalabalık fakat esnaf hala satışların olmamasından dert yandı. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben nasıl tanıyacaksın beni?
Adın, soyadın?
Benim, ben Fatma Yiğit'in.
Fatma ablacığım.
Alanya'nın İmamlı köyündenim.
Harika.
bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Başka ne diye?
Kaç yıldır pazarcı esnaflığı yapıyorsun?
seksen sekizden beri pazardayım.
Maşallah, Allah daim etsin. Peki bu hafta pazarda işler nasıl?
Hı. Pazar işler gevşek. Gerçek çok gevşek. Nasıl gevşek? Geçen sene şu cevizi on liraya satardık, on beşe satardık.
Hı hı.
Adam beş lira olur mu der. beş liraya olur mu ceviz?
Kendi üretiminiz değil mi?
Kendimizin, hı, kendi malımız.
Peki geçen haftaya oranla pazarda fiyatlarda bir değişiklik var mı?
Geçen hafta ben yoktum. Ben iki aydır gelmiyordum. Hastalık şeyine, hani böyle bir gelesim gelmedi. Yani havalar da çok sıcaktı. O yüzden bugün geldim.
Havalar sıcak, satışta yok.
Isı, havalar sıcak, satışlar gevşek. Gene Allah bereket versin, ne yapalım? Evde dursak biz bunun kabuğunu aradım ben iki ayda. Çöpe dökerdik hep, tavukları, ineklere dökerdik. Kabuğunu aradım bu şeyin, çürüklerin. O yüzden gelmek zorunda kaldım.
Peki geçen hafta biz Cuma pazarındaydık. Cuma pazarına oranla Salı pazarı gayet hareketli görünüyor.
Cuma pazarına gitmedim, bu hafta gideceğim Allah izin verirse. Ben bugün geldim daha buraya, cumartesi geldim. Cumartesi pazarı gayet iyiydi. Benim pazarım iyiydi çünkü benim günlebim cevizim vardı, iyiydi.
Peki fiyatları alıcı nasıl buluyor?
Fiyatlar bilmem, ben cumartesi pazarında bunu sekiz liraya sattım, olmaz mı demedi devamlı müşterilerim. Burada beş dedik gitmiyor. Biraz gevşek.
Pazarına göre değişiyor diyor.
Evet ama cumartesi çok güzeldi pazarım.
Çok güzel.
Satış yok, yok, bitik.
Peki efendim on liradan satıyorsunuz sarımsağın kilosunu.
Sarımsağın kilosu altmış lira oldu Kastamonu'da.
Burada gayet uygun diyorsunuz.
Biz, bizde, bizde daha uygun, elliye satıyoruz.
Peki
Ee, kargosu geliyor zaten yüz kilosu beş yüze. Daha bir de diyorlar ki yok niye pahalı?
aslında pandemi süreciyle sarımsağın e, satışı da arttı biraz galiba değil mi?
Ka- tabii.
Sizi nasıl etkiledi?
Yok, yok art, artmadı. Her yerde sarımsak var. Çin sarımsağı var. Onlar daha uygun. Daha şey aynı fiyata gidiyor. Aynı şey yapılıyor.
Peki alıcılar fiyat konusunda ne düşünüyorlar? Pahalı buluyorlar mı?
Vallahi bilmi, bilen alıyor bunu. Bilmeyen hiç kimse uğramıyor.
Ben pazarcının anasıyım.
Ne kadarlık paz- pazarda esnaflığı yapıyorsunuz?
Ben ne kadardır yaparım? on on bir senedir yapıyoruz.
Maşallah. Peki bu hafta salı pazarında işler nasıl?
İyi elhamdülillah.
Mallarınızda, tezgahlarınızda ne var şu an satış yaptığınız?
Maydanoz var, soğan var, ıspanak var, pırasa var, karnabahar var, ilana var.
Evet. Hı hı. Yeşillik, sebze ağırlıklı satıyorsunuz.
Yeşil, evet, evet.
Peki fiyatları geçen haftaya oranla bir değişiklik var mı?
Aynı, aynı.
Artma ya da azalma? Peki alıcılar fiyatları nasıl buluyorlar?
Alıcılar fiyatlı buluyor da işte ne yapalım, üç aşağı üç yukarı veriyoruz.
Ama sizin fiyatlarda bir değişiklik yok.
E,
Ben e, Alanya Alara Mahallesi'nden tarımla uğraşan bir kişiyim.
Hı hı.
İşte görüyorsunuz pazardayız, halka hizmet ediyoruz.
Kaç yıldır pazarda esnaflığı yapıyorsunuz?
Ben aslında asıl pazarcılık yapmıyorum. Ben kendi ürettiklerimi satıyorum. Ee, işte on beş yirmi senedir bu işi yapıyorum. Yani malımı e, ikincisini getirip burada değerlendiriyorum.
Hem üretiyorsunuz hem satıyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki efendim bu hafta pazarda durumlar nasıl?
Şimdi e, hastalıktan dolayı biraz zayıflık var. Ama bu gıdadır, bunu alıp yemek zorunda. Biraz da pahalı ortam. E, halk işsiz, para yok. Efendim işte hastalığıyla mücadele, işte gıdayla, gıda insanoğlunun yaşamında olmazsa olmazı. İşte durum bu.
Lüks değil, zaruriyet aslında.
Mecbur yani şimdi yaşaman için mutlaka gıdaya ihtiyaç vardır. Yani olmazsa olmazı.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar e, işsizliğe göre, yokluğa göre azıcık pahalı.
Peki sizin tezgahınızda patlıcan görüyorum şu an.
Pahalı.
Satıyorsunuz kendi üretiminiz.
He.
Patlıcanın kilosu ne kadar pazarda?
Amcası pazarda işte iki buçuk, üç yani iki ile üç arası. Zaten toptancı halinde de üç buçuk, üç buçuk arası. Yani halde daha pahalı. Çünkü halden Türkiye'nin her tarafına giden bir şey. Burada hep kendi üretici olduğumuzdan dolayı, şimdi ben yarın pazarım yok. Ben bunu akşamüstü iki de diyebilirim, bir buçuk da diyebilirim. Yani tüketmek zorundayım. Yarın pazarım yok çünkü.
Elinizde mal kalmasın diye akşama doğru da akşam pazarı hesabı satıyorsunuz.
Aynen. Tabii tabii. Satıyoruz evet.
Adım Ömer, soy ismim Kollama.
Ömer, pazarda bu hafta işler nasıl?
Ee, işler ya, idare ediyoruz. Yine hani ekmek paramız çıkıyor ama diğer haftalara bakış biraz düşüş var.
Diğer haftalarda daha mı iyiydi?
Aynen.
Peki fiyatlarla alakalı olabilir mi? Bu hafta fiyatlarda bir artış söz konusu mu?
Salatalık geçen hafta mesela dört liraydı, üç liraydı.
Hı hı.
Bu hafta iki lira.
iki liradan
Domates iki buçuk liraydı, bu hafta iki lira. on lira on beş liraydı fasulye.
fasulye. Hı hı.
Şimdi sekiz lira. Ucuzladı ama işte yine de iş yok.
Aslında kışlık Ee, alışverişler de başladı, hazırlıklar başladı. Satışları hiç mi etkilemedi?
Valla işte bu korona bizi vurdu öyle diyeyim. Şimdi kimse hani e, hastalık yüzünden sokağa çıkmak istemiyor.
Peki sen fiyatlarda her hafta düşüş olduğunu söylüyorsun.
Aynen.
Alıcılar fiyatlarla ilgili ne düşünüyorlar? Pahalı buluyorlar mı hala?
Ya hala pahalı diyorlar. Aynen. Mesela şu salatalığı biz hani pahalı zamanında bu paraya satıyorduk iki liraya. En kötüsünü, çürüğünü yani. Şimdi en iyisini satamıyoruz iki liraya. Hala da pahalı diyorlar.